Batman Belediyesi'nin 1800 şirket çalışanını kapsayan toplu iş sözleşmesi görüşmeleri mutlu son ile noktalandı. Beşiri Belediye Başkanı Sait Karabulut, Balpınar Belediye Başkanı Hüseyin Geylani, Türkiye Şehit Aileleri ve Gaziler Vakfı Batman İl Başkanı Ferhat Tüzün'den oluşan heyet, Kahramanmaraş Göksu'nda afet koordinasyonunu sağlayan Batman Valisi Ekrem Canalp'i ziyaret etti. Kuruluşundan bu yana AK Parti'nin çizgisinden ayrılmayan ve 5 Şubat'ta milletvekili aday adaylığını açıklayan uzman eğitimci iş insanı Cuma Dişikırık, gece gündüz demeden çalışacak, daima emrinizde olacağım dedi. Deprem felaketinin ardından geliri depremzede vatandaşlarımıza ulaştırılmak üzere Batman Valiliği tarafından açılan Afetzedeler için Tek Ses Tek Yürek isimli iyilik buluşmasına Batman Üniversitesi de katıldı. Hüdapar İl Başkanı Davut Şahin ve Kasaplar Derneği Başkanı Mehmet Ali Rüzgar, kentte yapılması planlanan Büyükbaş Hayvancılık Organize Sanayi Bölgesi'nin askıya alınmasını eleştirdi. Batman Havalimanı İtfaiye ekibi deprem bölgesinde can kurtarma yarışındaydı.